İzleyicilerimizden sorular gelmeye devam ediyor. Yine kilo takibiyle alakalı sorular da var Gülsem Hanım. Ben de sormak istiyordum. Bir yandan notlarıma da baktım. Gebelikte kilo verilir mi peki? Bununla ilgili neler söylenir diye şöyle bir sorumuz var. Bununla beraber cevaplamış olalım.
Hı hı.
32 haftalık hamileyim. 66-67,5 kilo ile hamilelik oluştu. Sonra kilom 62'ye kadar düştü. Şu an ise 74 kiloyum. Dikkat etmeye çalışıyorum. Bu kilo alımı normal mi? Siz neler söylersiniz?
Hemen hesaplayalım Betül Hocam.
Şimdi anne adayı muhtemelen ilk zamanlar bulantısı nedeniyle çok fazla yemek yiyemediği için bir kilo kaybı oldu.
66'dan 62'ye düşmüş. Bulantı, kusma. Eksi 4 kilo.
Bu noktada kilo kaybetse bile ilk 3 ayında bebek her türlü anneden besinini temin edebilir. O noktada anne adayı tedirgin olmamalı.
Bu çok önemli bir bilgi, çok rahatlatıcı bir bilgi.
Evet.
Yani ne olursa olsun bebek ihtiyacını anneden alır.
Alır.
Hı hı.
O yüzden muhtemelen bulantılarıyla alakalı o ilk 3 ayda bir kilo kaybı yaşadı ama hani 62'ye düştükten sonra 32 haftayım diyor. Yani yaklaşık 8 aylık bir gebeliği var. 74 kiloya ulaşmış. Yani toplamda bir 12 kilo artışı olmuş.
12.
8 aya oranladığımızda kilo vermiş ama biraz da hızlı bir kilo artışı olmuş anne adayının. Dediğim gibi hani aldığı kiloya yapabilecek bir şey yok. Ama bundan sonrası için daha kontrollü devam edebilir sürecinde.
Hı hı.
Yani maksimum hani 1-1,5 kilo daha alarak zaten 8. ayında yani son ayına giriyor. 1-1,5 kilo alarak sürecini bitirirse sonrası da kolay olur, doğumu da kolay olur.
Hı hı.
Burada bizim için tabii ki boy faktörü çok kıymetli. Yani 1.70 boyunda bir insanın 66 kilodan 62 kiloya düşmesi farklı değerlendiririz.
Hı. Tabii.
1.50 boyundaki bir kişinin 66'dan 62'ye düşmesini farklı değerlendiririz.
Tabii.
En azından seyircilerimiz bu noktada boy artı kilo bilgisini de verirlerse biz de daha sağlıklı bir yorum yapmış oluruz.
Evet.
Burada emzirme sürecinde aslında gerçekten kilo gidiyor.
Hı. Evet.
Çünkü anne bebeği emzirdikçe
Bir enerji yakıyor.
bir maratoncunun koşması kadar çok yoğun bir efor sarf ediyor ve bu süreçte ciddi anlamda doğumla birlikte zaten bebek ve bebeğin eşi bir kilo kaybı gerçekleşiyor.
Evet.
Sonrasında da emzirme sürecinde en fazla kiloyu kaybediyor. İlk 3 ay yüksek kiloda gebe kalan bir birey zayıflama, profesyonel bir destek alarak, uzmandan destek alarak zayıflayabilir. Bunun herhangi bir problemi yok. Ama düşük tehlikesi varsa zaten bu noktada sağlıklı beslenme sürecinde gidelim. Zayıflama değil de var olan kiloda dengeli bir şekilde devam edelim. Biz bu noktada bunu önemsiyoruz.
Hı hı.
Biraz daha doğum süreci ve sonrasına yaklaşacak olursak az önce de vurguladık. Normal doğum, doğal yolla doğum artık çok daha sıklıkla önerilen, evet, ve hiçbir sorun yoksa kişilerin sezaryana yönlendirilmeden normal doğum gerçekleştirilmesi söylenen ve bunun ne kadar etkili olduğunu bildiğimiz bir dönemdeyiz çok şükür.
Trend şu an.
Neyse ki biraz daha geride kalmaya başladı ama bazen anne adayları ne olursa olsun bu tedirginlikle beraber sezaryanda ısrarcı olabiliyorlar. Doğumun şeklinin belirlenmesi, normal doğum mu olacak, sezaryen mi olacak? Burada anne adayının talebinin ne kadar bir yeri olmalı? Bu kısımda doğum sürecini nasıl yönetmek gerekiyor?
Aslında anne adayının talebi en önemli kısım. Neden? Çünkü anne adayı normal doğum yapmak istemiyorsa zaten zihin ve beden buna hazır değildir. Normal doğum için anne adayının zihnini, bedenini hazırlaması lazım. Anne diyorsa ki ben sezaryen istiyorum, o zaman o anne adayı sezaryen yapmak lazım. Zaten sezaryen sebepleri arasında anne isteği diye bir kısım vardır. Onun dışında bazen zaruri sezaryen sebepleri olabilir. Bunlar nedir mesela? Bebek ters geliyordur. Poposu aşağıdadır, başı yukarıdadır. Bu anne adayının sezaryen olmasını gerektirir. Ya da plasenta ile ilgili riskler vardır. Mesela plasenta previa diye duymuşuzdur. Plasenta bebeğin eşi bebekten daha önce yerleşmiş ve rahim ağzını kapatmışsa bu durumda da anne adayı normal doğum yapamaz. Mutlaka sezaryen olmak zorundadır. Ama her şey yolunda. Bebeğin kilosu güzel, anne adayı yeterli kilo alımını sağladı, obezitesi yok, yeterli egzersizleri yaptı, zihnen de hazır. O durumda sancıları da geldi ya da suyu geldi. Normal doğum süreci başladı. Bu süreç başladıktan sonra ilerlerken rahim ağzı açıklığı, bebeğin kanalda ilerleyişi ve NST'de bebeğin kalp atışlarını takip ederek zaten bu süreci yönetiyoruz. Eğer kalp atışlarıyla da hiç ilgili hiçbir problem yoksa, hani kalp atışları düştüğü için de sezaryana alınan anneler var biliyorsunuz, duymuşsunuzdur. Doğumu kaldıramayan. Bunlarla ilgili bir sıkıntı yoksa zaten normal doğum süreci kendiliğinden gelebilen bir süreç. Ama ilerleyişinde bir sıkıntı var. Belli saat geçmesine rağmen rahim ağzı belli açıklığa ulaşamadı ya da bebek kanalda istediğimiz gibi ilerleyemiyor. Bunlar da doğum başladıktan sonra sezaryana dönme sebepleri. Dediğim gibi zaten anne adayı zihnen ve bedenen normal doğuma hazırsa zaten normal doğum süreci akıp geliyor. Ama değilse de anne isteğiyle sezaryen olabiliyor.
Evet.
Burada artık doğumun sağlıklı geçtiği bir hikayede, yani şöyle canlandırıyorum kafamda, bir annenin hikayesinden bahsettik bugün aslında. Gebelik öncesi süreç, hazırlık süreci, gebelik dönemi ve sonrasından bahsetmeye başladık. Artık doğum sağlıklı bir şekilde gerçekleşti. Gerek sezeryanla gerek normal doğumla ve artık anneyi doğum sonrası süreç bekliyor. Doğum sonrası süreç başlıyor ve doğum sonrası süreçte bizim en çok önem verdiğimiz kısım emzirme dönemi. Şimdi emzirme dönemine dair yine yüzlerce soru var akıllarda.
Evet.
Anneler daha doğumdan önce düşünmeye başlıyor. Acaba sütüm gelecek mi? Annemin başından bunlar geçmiş, anneannemin başından bunlar geçmiş. Acaba benim çocuğum nasıl olacak? Emecek mi? Ben emzirebilecek miyim? Sütüm yetecek mi? Derken bütün bu sorularla beraber biz doğumdan sonra karşılaşıyoruz ki bebeğin sıklıkla emzirilmesi gerekiyor. Anne sütü dünyadaki en faydalı besin ve ne olursa olsun bunun sağlanması çok kıymetli diyoruz. Ama bu bilginin bu kadar kuvvetli olması ayrı da bir stres faktörü oluşturabiliyor. Emzirme döneminden bahsedecek olduğumuzda neleri göz önünde bulundurmamız gerekir?
Şimdi anne adayı doğum yaptıktan sonra zaten sütü geliyor. Çünkü oksitosin dediğimiz bir hormon sütün gelmesini sağlıyor. Süt ilk başta kolostrum ismini verdiğimiz daha böyle katı, daha böyle sarımsı renkte geliyor, yoğun kıvamlı ve zaten bebeğin midesi bir misket tanesi kadar olduğu için hani böyle ilk başta foşur foşur sütün gelmesine gerek yok.
Sarımsı, yoğun kıvamlı.
Zaten emdikçe artacak bir şey süt. Sütü artırmak için anne adayının yapması gereken o az önce bahsettiğimiz stres faktörü var ya, hani acaba sütüm gelecek mi, şöyle olacak mı? Bunu bir kenara bırakıp stresi azaltıp yeterli uykuyu sağlayıp ve günlük alması gereken sıvı tüketimini, suyunu içtiğinde zaten süt kendiliğinden geliyor. Burada çok duyduk bir handikap. Sezaryen olanların sütü geç mi gelir acaba?
Gelir.
Aslında şu an öyle de bir şey yok. Neden? Çünkü sezaryen bile olsa anne adayı doğumun başlamasını beklemeye çalışıyoruz eğer herhangi bir sebep yoksa. Zaten doğum başladığında oksitosin hormonu sütün gelmesini tetikliyor. Bir de hani bahsetmiştik ya meme başı masajı. Bu da aslında memede sütün gelmesini sağlıyor. O yüzden anne adayları ne kadar rahat olursa sütleri de o kadar kolay geliyor. Tabii buna destek olarak süt arttırıcı takviyeler, süt arttırıcı besinlerden de faydalanabiliriz. Bu noktada Gülsevim Hocam'dan dinleyebiliriz.
Bizler zaten süt arttırıcı besinlerden daha daha önemlisi annenin stres faktörünü minimalize etmek. Bu noktada ailesinden destek almak ya da dış çevreye, tabii her ne kadar lohusa Psikolojiyle orada dış çevreye ne kadar kulaklarını tıkayabilir ama bunları yaptığı zaman bizim dışarıdan ona hiçbir şekilde besin takviyesi vermemize de gerek kalmıyor. Sadece orada hoşafını içebilir, biraz daha minimalize şekerli bir hoşaf tercih edilebilir. Sütü arttıran gıdalar tercih edebilir. Bu noktada biz anne sütünün bileşiminden de burada biraz bahsetmek istiyorum. Bunu bildikten sonra kişi sadece su içmesi, sıvı içmesi gerektiğini zaten bilecek.